Merhaba arkadaşlar. Bugün bu güzel bebeğimi açacağım. Bu bebeğin biz ikinci bir tane daha Barbie'si var bende. O da şu pembe montlu var. Onu da videomuzda göstereceğim isterseniz tabii. Çok uzatmadan Barbie açılımımıza geçelim. Benim doğum günümde annem bana pembe olanını almıştı. Ama bunu da bana teyzem aldı. İki tane bebeğimiz. Yani pembe kürklü olanı annem aldı. Şimdikini de teyzem aldı. Öpüyorum teyzemi bu kameralardan. Böyle bebek eşyalarımı size tanıtacağım. Köpeğini de kurtaralım. Allah'tan köpeğin saçı yok. Gülleri var da onları kesemem yani. O zaman kel kalır. Açıyorum. Biraz kurtarılmış. Şimdi bebeğimizi tamamen çıkardık köpeğin giyimini. Arkadaşlar bebeğimin şu kısmında minnacık bir sivilce var ama çok sorun değil. Farklı olmak güzeldi. Şu kısmında görmüşsünüzdür. Dilerseniz montumu da çıkarabilirim. Gözlüğünü de takalım isterseniz. Bir saniye. Ters takıyorum. Arkadaşlar bugün çok enerjik bir gün diye düşündüm. Öğlenlere kadar uyudum tabii. <laughs> Şöyle oldu. Bence güzel oldu. Bir de köpekliğimizin bir arabası çıktı. Bir köpek çıktı. Düşürdüm köpeği. Öyle işte. İsterseniz bir montunu çıkartayım. Şu kısımlardan da yapılmış. Onu kesiyorum arkadaşlar. Pantolonu çok güzel arkadaşlar.
Şunları şöyle çıkaralım. Bir de Barbie'mizin. Arkadaşlar, Barbie'mizin birkaç bileziği var. Şunları da çıkartayım çünkü mont çıkmıyor.